Amitraz kalıntı bırakır mı mevzusu çok uzun bir konudur. Kovana bırakın sizin bir uygulama yapmanızı. Gidip çiçekten bir polen alırken dahi kovana kalıntı gelir. ppm düzeyinde gelir. Yani milyonda bir düzeyinde gelir. Gelir. Nektar çeker bir çiçekten, ondan da gelir. Bırakın kovana amitraz sıktığınızda kalıntı kalır mı kalmaz mı mevzularını. Arıcı olarak yaptığınız her müdahale, buna oksalik de, pudra şekeri de, aklınıza gelebilecek her şeyi, kovana ekstradan bir şey girdiğinizde oranın florasını zaten bozuyorsunuz. Bırakın kalıntıyı, en azından zararı var. Yani amitraz şimdi kalıntı bırakmıyor dediğimizde gümbür gümbür amitraz mı vereceksiniz? Karşınızda sonuç itibariyle amitraz dediğiniz böcek öldürücü zaten. Bir taraftan çiftçilere kızıyoruz, çiçekteyken böcek öldürücü atmayın diyoruz. Bu taraftan amitraz kalıntı bırakıyor mu bırakmıyor mu sorusunu sorarak hocalar bırakmıyor derse Allah deyip gümbür gümbür böcek öldürücü mü sıkacağız kovanlarınıza? Sanırım derdimi anlatabilmişimdir.
Şimdi amitraz konusunda şöyle bir şey diyeyim ben.
Hocam buyurun.
Ben yeri geldi Facebook'ta da bunu paylaştım. Şimdi amitraz diye balda bulunmuyor o. Amitrazın parçalanmış hali olarak bulunuyor ve oradan yola çıkarak amitraz var dedim. Önce bunu bir düzeltelim. Yani amitraz 3-5 parçaya neyse bölünüyor, balda öyle kalıyor. Bu konuda hatta ülkemizdeki amitraz iyidir, hoştur, kullanın, edin veya arıcılar bunun yararlı olduğunu gördükten sonra o kadar yoğun kullananlar oldu ki ben Çukurova bölgesinde yapılmış bir araştırma çalışmasının sonucunu paylaştım. Defalarca da paylaştım. Etkinliklerde de paylaşıyorum. Diyorum ki ülkemizde devletin müsaade ettiği kilogramda 0,2 miligram, bakın kilogramda 0,2 miligram, fakat bilimsel çalışmalarla maalesef kalıntı olarak ortada çıkan rakamların birini söylüyorum, 33 miligram. Yani 150 kat. Bu nereden kaynaklanıyor? Şimdi arıcı arkadaşlarımız tamam diyor amitraz, o da amitraz, bu da amitraz. Yani sığırlara vurulan amitraz alıyor. Kendi kafasına göre karışımlar uyguluyor. Ondan sonra arıya veriyor. Sonuçta ikisi de amitraz diyor. Bu sefer de varroayı öldürme kriteri alıyor tabii. Kriter sadece maalesef ülkemizde varroayı öldürmesi.
Aynı demin oksalik asitte olduğu gibi bir defa da vursan varroa ölüyor, iki defa da vursan ölüyor. Ama biz diyoruz ikinciyi vurma. Neden? Arının ömrünü çok kısaltıyorsun. Yoksa oksalik varroayı öldürüyor, onu biz de biliyoruz. Hatta üçüncüyü vur daha da iyi öldürür. Burayı da cımbızlamayın sakın. Üçüncüyü vur demiyorum. Yani önemli olan altın vuruşu yapmak, öyle diyelim. Şimdi amitraz konusunda da aynı. Flumetrin konusunda da aynı. Bugün yani ülkemizde flumetrin konusunda yapılan çalışma o gün Mus hocamız da söyledi. Normalde olması gerekenin 11 katı flumetrin çıkıyor piyasadaki merdiven altı üretilen şeritlerde. Peki bu 11 katı çıkan flumetrin nerede birikiyor? Balda birikiyor. O balı kim yiyor? Yani sizin çocuklarınız ve eşiniz yiyorsa benim için mahsuru yok. Siz ona katlanabilirsiniz. Ama bari topluma yedirmeyin. Ve kendi çocuğunuza yediremeyeceğinizi topluma hiç vermeyin. Hatta ben bu pudra şekeri mevzuları gündeme geldiği zaman işte pudra şekerini biz öneriyoruz. Nedir? Aktif bal sezonunda kullanabilirsiniz diyoruz. Arıcılar bize diyor ki hocam bala şeker karışmıyor mu o zaman yani? Biz sahtekar durumuna düşmüyor muyuz? O zaman ben her zaman dediğim bir cümlem var. Diyorum ki eğer balınızda şeker karışsa, ki attığınız o 100 gram şeker tamamı karışsa ne olur ki? Balınıza şeker karışsa Allah sizi dolandırıcılıktan yargılayacak. Adama şekeri kakalamışsın bal diye. Ama tarımsal mücadele ilacını sen arı ilacı gibi eğer hem de dozunu da yükselterek bala atarsan ve ondan dolayı birisi zarar görse, ölse, sakat kalsa, şu olsa bu olsa Allah seni taammüden cinayetten yargılayacak. Ben şahsen dolandırıcılıktan yargılanmayı tercih ederim. Cinayet daha ağır. O yüzden bu arada Sedoş'umuz da size selamları var.
Aa, merhaba Sedoş. Mırr.
Sedoş o kapalı kaldı, o alayım.
Şimdi hocam kalıntıyla ilgili hazır fırsat bulmuşken arkadaşlar arıcılar olarak yaptığımız mücadeleyi çok tartışıyoruz ama kesin yapmamız gereken bir şeyi ben sunumlarda defalarca söylüyorum, burada da söylüyorum.
Bir dakika. Evet.
Karşılık gördüğünü de fuarda gördük. Lütfen arılarınıza henüz petek vermeye başlamadan şu kovanlarda kışlattığınız çerçeveleri ne olur işaretleyin. Ne olur. Şu anda kovanlarınızda kışlayan çerçeveleriniz kalıntı miktarı en yüksek olma ihtimali olan çerçeveler. Bunları işaretleyin. Görün bak nerelere gidiyor. Yapmayın. Basit bir şeyden bahsediyorum. Hiçbir şey bilmiyorsanız kalemle işaretleyin ama işaretleyin.
Evet.
Bir de şu anda eminim ki birçok kovanda hala sonbaharda verilmiş, bugüne kadar hala kovanda kalmış uzun süreli şeritler var. Bunları kovanlarınızda bırakmayın. Yani uzun süreli şeritlerin çalışma prensipleri gereği o kadar azalıyor ki içerisindeki etken madde, durduk yere o etken maddeye dirençli varovalar üretmeye devam ediyoruz. Ondan sonra kullandığınız şeritler o grubu artık hiç etkilememeye başlıyor. Biraz şuraya not aldım hocam, söyleyeyim. Bu